Bak senin Kanberlioğlu'nun imzaları bunlar.
Tamam. Tarih kaç?
Ben tarihe bakmam. Tarihe bakacağım ben.
Onlar iptal olalı bir yıl oldu ya.
Tarihe bakmam ben bak.
İ- Bir yıl oldu onlar iptal olalı.
Kanberlioğlu. Bak. Kimmiş bu?
Fatma Hanım.
Fatma, Fatma Kanberlioğlu.
Tamam.
Gördün mü?
Tamam.
Aynen bunlar bak, görüyor musun?
Bu, bu işleme ne zaman başladı yol işlerine?
Nasıl?
Ne zaman başvurdu bu vekaletlerle size? Bu vekaletlerle size ne zaman başvurdu müteahhit imar yolu için?
Ne zaman? İki... Geçen senenin başıydı işte ya. Şey yok. iki bin yirmi birin sonuna doğru.
Tamam, bu vekaletler iptal oldu beyefendi.
Abi onun iptal olduğunu ben bilmem.
Ha.
Sen iptal ol bak bu, bu evrakta, evrakta yolsuzluk meselesi, ben mahkeme değilim, polis değilim, devletin kanunu değilim.
Bu geçersiz bu vekaletler. Araştırmadan mı iş yapıyorsun? İyi, ben sana o zaman bir tane getireyim ve yap.
Bak hocam, vekaletnamesini gelmiş buraya koymuş gitmiş. Doğru mu?
Tamam, tamam.
Bitti. Bu adam bunu almış yapmış yapıyor. Ha arsa orada. Ben diyorum ya bak ben devletin polisi gücü değilim. Orada şu an yol mu yapıyor?
Ha.
Bana göre resmi bir yol değil.
Tamam.
Tamam bana niye? Çünkü terk işlemi yapma. Bak o gün de sana anlatıyorum ben burada.
Tamam.
Bana göre resmi bir yol değil.
Tamam.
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 Eğer gücün varsa gidersin bak. Ben o gün de sana git dedim mahkemeye, niye duruyorsun?
Ama şu var bak, bu vekaletler iptal olmuş.
Yürütmeyi durdurma alacaksın.
Bu vekaletlerle iş yapamaz bu adam bu belediyede.
Ya hocam bak ben sana tekrar anlatıyorum bak. Bu vekalet iptal olmuş olmamış meselesi var ya.
Hı hı. Evet.
Onlar sahte evliya bu bunların problemi, benim problemim değil. Ben ona şimdi gidip
Ama ben de seni